de hayallerim Bindik bir gemiye kaptansa ben yine Dalmışım o eski günlere Söylenen de içim acıdı yine Hangi kalbi mutlu edersin Sevebilir misin sen nasıl birisin Gözlerim kör almıştı benim Nasıl sevdim seni yıkıp da gittim beni Sevmiyordun neden oynadın Neden beni kırdın Bu kalbi dağıttın Aldın beddualarımla Huzurun kalmasın Uykuların da kaçsın Gelme sakın istemem seni O yalan sözleri Sahte bakan gözleri Mutlu et sen gittiğin yeri Sensiz ben bir deli kaderim buymuş benim Bir gün duyarsan sen ismimi Tanımasan beni Hiç sevmedin de mi? Elinden tuttuğun adamla yürü bak yoluna Sıkın bakma arkana Semtimde huzurum kalmadı Bunalımlardayım Efkarlanmaktayım Gezdim her sokak sonunda Kafelerde parkta Hatıralarınlayım Ne içtiğim sigaradan, Ne yediğim yemekten Tatlı zalamıyım Geceleri başım yastığa koyduğum zamanlar sensiz uyuyamıyorum Değer miydi seven bir kalbi paramparça edip yürüyüp gitmene Sonra zengin bir manitayla el ele tutuşup sokağımdan geçmene Şimdi evde almıştır sana Lüküs bir araba kavuştun rahata Değer miydi be para pula Eve arabaya hakkım haramdır sana Sonunda bulmuşsun sen eve Tahilene layık bir damat adayı Yazlık ve arsaları vardır Sakın kaçırmayın bu altın yumurtayı Yazdıkça midem bulanıyor, gözüm kararıyor, tansiyonum fırlıyor Aklıma getirdikçe seni iştahım kaçıyor, göze uyku girmiyor Unutamaz diyormuşsun sen, o benim kokumu bulamaz ki yolunu her gece içip içip beni düşünmeden yatmaz biliyorum uyunu Dalından koparılmış gülün kokusu kalır mı solunca elinde Sen de benim dalımdan koptun uzaklarda soldun kokun kalır mı bende Tek dileğim cehennemde senle ben buluşalım yan yana yanalım Aşkının cehenneminde ben ölmeden de yandım şimdi sen yan bakalım Kalbim surlarla çevriliydi benim ta ki senden öncesine kadar sevgilim Ne kadar çok savaş versem de kalbimle sen arasında Verdiğim her mücadelenin sonunda galip yine senin sevdiğim. Sevgim kalbine ağır geldi taşıyamadın. Birçok kez kırıp parçaladın. Şimdi seni senle baş başa bırakıyorum. Kalbin kırık, uykuların kaçık ve hiç mutlu olamaman dileğiyle. Elveda. Elveda. de hayallerim Bindik bir gemiye kaptansa ben yine Dalmışım o eski günlere